Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Demet Özdemir'den yeni e, fotoğraf paylaşıyorum. Demet Özdemir kendi Instagram hesabında yepyeni bir resim paylaşmış. Galiba e, Demet Özdemir saçlarını kestirmiş ve çok güzel görüntüsüyle e, ve e, çok güzel e, gün ışığı eğneğiyle herkesin dikkatini çekmiş ve herkes de kendi e, Instagram'ında Demet Özdemir'in resmini paylaşmış. Demet Özdemir'in çok yakında Doğduğun Ev Kaderindir dizisi olacak. E, yepyeni bölümleriyle başlayacak. E, Mehdi ve e, Mehdi'ye olan aşkını bakalım nasıl ifade edecek ve Aslı'yla Mehdi birbirlerini çok seviyorlar. Aslı her şeye rağmen her Türk kadını gibi her şeyin üstesinden geliyor ve her şeye göz ardı ediyor. Bakalım Mehdi ile birlikte e, iyi olabilecekler mi? Yeniden evlenebilecekler mi? E, en son e, tüyoları biz benim kanalımda bulabilirsiniz. E, ve yepyeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni sezonda tüm, tüm bu bildiklerimizin, e, dediklerimizin cevabını bulabileceğiz. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Benim kanalımı izleyin. Yepyeni resimlerden haberdar olun. Hoşça kalın arkadaşlar.